Oğul, baş olmak, bey olmak her daim zordur. Zira diz düşerse toprağa, baş düşerse taşa gelir. Vebali yüksek, sorumluluğu çetindir.
Böyle bir ahvalde, böyle badirelerin içinde bir bey olarak kapılar nasıl açılır? Gönüllere nasıl girilir?
Eğer gönüllere giren bir bey olmayı dilersen, kendine mihmander olarak Hazreti Muhammed Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem'i almalısın. Efendimiz çölün ortasında onca birbiriyle çekişen kabileye rağmen bir ahlak medeniyeti kurdu. Herkes bölündü, o toplayan oldu. Ne zulme boyun eğdi, ne de düşmandan korktu. Sadece hakikat diye haykırdı. Neydi hakikat? La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Rahmet peygamberini yolundan vazgeçirmek için sair yollar denediler. Lakin o, bir elime güneşi, diğerine ayı verseniz davamdan vazgeçmem diye haykırdı. Taif'te insanlığı kurtuluşa davet ederken taşlar onu durdurmak istedi. O merhametle cevap verdi. Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te küffar azgınlaştı. O yiğitliğiyle tüm zalimleri dize getirdi.
Açık gördü, gece gibi üstünü örttü. Devri cahiliyenin tüm karanlığını bir kandil gibi aydınlattı. Çölün bağrından tüm cihana yayılan bir nur oldu. Herkes uyudu, o uyanık oldu. Herkes düştü, o ayakta kaldı. Herkes bıktı, o umut oldu. Evvela adalet kendi oldu. Merhamet kendi oldu. Dirayet kendi oldu. Sabır kendi oldu. Sen de öyle olasın ki oğul, yürüdüğünde adalet yürüsün. Tebessüm ettiğinde merhamet gülsün. Zulme direndiğinde sabır kıyama kalksın ve ahali sende devleti bulsun. O devlette de Efendimizin nuru görünsün. Rabbim bizi Efendimiz'e hayırlı bir ümmet olmayı nasip etsin.
Amin. Allah bana ve neslime Efendimizin nurunu cihana yayacak bir devlet kurmayı nasip eyle.